Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bu piyasada birçok kez duyduğunuz terimlerin neler olup olmadığını size kısa ve öz bir şekilde anlatacağım. Sizleri sıkmadan anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Lütfen dikkatli dinleyin. Hızlıca videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk konumuz coin ve token'ın farkı nedir? Öncelikle CoinMarketCap'i açalım. Bitcoin, Ethereum, Binance'ın kendi coin'i B N B, Cardano da artık bu olaya dahil, Polygon. Biz bunlara coin diyoruz arkadaşlar. Peki bunlara neden token denilmiyor? En basit tabiriyle kendi ağlarına sahip olmaları. Örneğin Ethereum'da E R C yirmi ağı, Bitcoin'in kendi ağı, Binance Coin'in, B N B'nin B E P yirmi ağı mevcut arkadaşlar. Bu tür projeler kendi ağı altında yeni tokenlar üretebildiği için biz bunlara coin diyoruz. Fakat kendi web sitemizi açtığımızda CyberTrust, Arion, Catsio, Rejuve Token, fark ettiyseniz isminde bile ne token var arkadaşlar. Bu tür projeler kendi ağına sahip değil, kendi altında da herhangi bir proje üretemiyor. Bu yüzden biz bunlara token diyoruz. Fakat ilerleyen zamanlarda bunlar coin olabilir mi? Tabii ki olabilir. Ee, projeyi genişletip kendi ağlarını ürettikleri an biz bunlara da artık coin diyebiliriz arkadaşlar. Hızlıca ikinci örneğimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci konumuz pump ve dump. Bu piyasada çok kez adını duyuyorsunuz. Her coin'de ve token'de bu isimleri, bu terimleri duyarsınız. Fakat tam anlamıyla kimse bu terimlerin anlamını bilmiyor. Kripto para piyasasında bunun anlamını çok daha iyi anlıyoruz. Pump yükseltmek, dump boşaltmak anlamında arkadaşlar. Bu terimleri kullanılmasının sebebi normalde dolandırıcılık üzerine. Örneğin buradan çift sıfır on seviyesinden pump başladı deriz. İğne seviyesinde dump başladı deriz. Yani bu tahtayı yöneten kişi veya bir balina malı aşağıdan toplar, çıkartır çıkartır. Bu sefer de birden boşaltma uygular arkadaşlar. Pat pat pat, bu kırmızı mumlarda gördüğünüz gibi bunlara da dump deriz. Mal da diğer kişilerin üstüne yıkılmış olur. Bunu hisse senetlerinden de birçok kez duyarsınız arkadaşlar. Pump oldu, dump oldu terimlerinin anlamı budur. Hızlıca üçüncü terimimize geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü terim konumuz bullish ve bear. Hazır yeri gelmişken de söylemekte fayda var. Web sitemiz üzerinden tüm ağlar desteklenmekte arkadaşlar. Polygon, Binance Smart Chain, Ethereum, tüm coinlerin, tokenların grafiğine rahatlıkla web sitemiz üzerinden bakabilirsiniz. Konumuza geri dönecek olursak bullish ve bear. Arkadaşlar bullish boğa, bear ayı piyasası demek. Pump dump'tan bir nebze farklı çünkü pump ve dump dolandırıcılık üzerine kurulu olduğunu söylemiştik. Şu an Shiba Inu'nun grafiğindeyiz. Şurada gördüğünüz üzere bu grafik itibariyle bir ay boyunca Shiba Inu coin'in bullish piyasasında olduğunu, yani aslında tüm piyasanın hareketli olduğunu, inanılmaz bir yükseliş sergilediğini ki bu yükselişler de genelde üç dört ay sürer arkadaşlar. Buradan da gözükeceği üzere artık iki tane her, her mum bir ayı temsil etmekte arkadaşlar. üç ayın sonunda artık tepe noktasına ulaşıyor ve bear yani ayı piyasası dediğimiz noktada ise bir, iki, üç artık üç ay boyunca sürekli düşüş, ardından iki yeşil ve tekrardan yataya seyredilmiş bir grafik, yani ayı piyasasını temsil ediyor arkadaşlar. Bull, bullish piyasası çok kısa sürer. Herkes kazanır arkadaşlar bu piyasada. Ayı piyasasında ise sadece tecrübeliler kazanır ve boğa piyasasında yani bullish piyasasında olduğu kadar kar bırakmaz. Ama yine tecrübeli kişiler küçük kar marjlarıyla işlem yaparak e, günlerini kurtarabilir arkadaşlar. Sırada dördüncü ve son konumuz var. Hızlıca dördüncü konumuza geçelim. Dördüncü ve son konumuz Safu Scam nedir arkadaşlar? Bunu size Pepa Uni token üstünden söyleyeceğim. Fark ettiyseniz web sitemizde de Safu ve Scam var. Safu güvenilir, Scam sahte demek arkadaşlar. Peki bunu biz niçin diyoruz? Öncelikle bir token'ın veya coin'in kontratının safu yani güvenilir olması lazım arkadaşlar. İkinci husus, Safu belgesi de artık alınabiliyor. Bu genelde PinkSale üzerinden alınıyor. Bu belgeye de sahip olabilirsiniz. Audit de varsa bir nebze Safu diyebiliriz ama audit'i her şirket neredeyse veriyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere audit'in en büyük destekleyicisi ve en pahalı alabileceğiniz yer CertiK arkadaşlar. Bir projede CertiK varsa projeye Safu diyebiliriz. Peki bir proje nasıl scam olabilir? Kontratı sahte olabilir arkadaşlar. Ekip komisyonla taksla oynayabilir. Yani yüzde on alış, yüzde on satışı aniden yüzde doksan dokuza çekebilir. Bu scam bir proje demektir. Ee, birçok yatırımcı şunu kaçırıyor arkadaşlar. Bir projede dump, pump olabilir. Örneğin burada da gördüğünüz gibi bu noktada başlayan dump tekrardan yukarı çıkmış. Bu scam demek değildir arkadaşlar. Çünkü bu proje hala alış ve satışa açık. Scam bir projede tahta alıma açık olur, satışa genelde kapalı olur. Yani aldığınız malı geri satamazsınız. Kar zarar durumu scam veya safu olayı değildir arkadaşlar. Aklınızdaki her türlü soruyu yorum kısmında bana sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.